Olmam gereken biri var. Hoşlandığın şu kızı mı? Ha? Bununca ne yapacaksın? Koruyacak mısın? O gebeyi ben korurum. Ona bulaşırsan seni gebertirim. Mantıklı adama bu kadar duygusal olmak hiç yakışıyor mu? Ona aşıksın değil mi? <laughs> Serseri alçıksın sen. Kendimde kör gecik. Serseri alçıksın sen. Betül'ü yapma. Betül'ü yapma. Kandıramadım kendimi. Benim canım. senle de o parayla gitmek için buradaki herkesi öldürürüm. Bak her yanım. Mektubumu yaktım. Sözüme tut. Söz seni bulacağım. Ve şunun adını Koyalım. Bu sefer bir şey yap Ve beni sırtına al Hemen gözlerimde O sadece benim bebeğim Senin gibi bir pislikle hiçbir bağ yok Hazır Buradan çok çıkıp gitmek istiyordum Ama ne yazık ki o bana hiç güvenmedi